Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlel mele'u min kavmi firavune etezeru Musa ve kavmeh ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'in sıralamada yedinci suresi olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Mekke döneminde gönderilen ve Mekke döneminde gelen surelerin nüzül sırasına göre kırkıncısı olan iki yüz altı ayeti kerimeden oluşan A'râf Sure-i Celilesinden sohbet ve ders yapmaya çalışıyoruz. Allahu Zülcelal'in lütfu keremiyle biz bu Sure-i Celile'nin yüz yirmi yedinci ayeti kerimesine ulaştık. Bu Sure-i Celile gerçekten çok büyük hikmetlerle, çok büyük nasihatlerle dolu. Allahu Zülcelal Sure-i Celile'nin başından itibaren Adem Aleyhisselam'ın cennetteki durumu, cennetten dünyaya gönderilişi, Adem oğlunun bu dünyada doğup bu dünyada ölümü ve yine bu dünyadan Rabbimizin huzuruna diriltilerek döndürülüşü konusu üzerinde duruluyordu. Sonraki ayeti kerimelerde Nuh Aleyhisselam'dan, Hud Aleyhisselam'dan, Salih Aleyhisselam'dan, Lut Aleyhisselam'dan, İbrahim Aleyhisselam'dan bahseden pek çok ayeti kerimeleri beraberce okuduk. Şu anki bölümümüzde ise yüz üç, beş, yüz dörtlerden sonraki kısımda da Musa Aleyhisselam'ın Firavun ile olan mücadelesi, Musa Aleyhisselam'ın halkını Mısır'dan çıkartarak Allahu Zülcelal'in emri ile onları özgürlüğe, Kenan diyarına götürmesi konusu üzerinde duruyorduk. Önceki derslerimizde Allahu Zülcelal Musa Aleyhisselam'a ve kardeşi Harun Aleyhisselam'a Firavun'a giderek ona hakkı tebliğ etmelerini emir buyurmuştu. Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam Firavun'un meclisine gelmişlerdi ve Musa Aleyhisselam onlara hakkı anlatırken şöyle bir ifade kullanmış idi. Ben size Rabbimden apaçık bir mucizeyle geldim. Size getirmiş olduğum mucize Birincisi asası idi, onu yere attı. Kur'an'ın beyanıyla sabit olan bir şeydir bu. Gayet nettir. Musa Aleyhisselam'ın sopadan olan bastonu, ağaçtan olan bastonu orada bir anda yılana dönüşüverdi. Sonra Musa Aleyhisselam elini cebinden çıkarttı. Musa Aleyhisselam'ın eli bizim alıştığımız şekilde etten, kemikten oluşan bu el bir nur şulesi şeklinde bulunduğu yeri çok yüksek bir ölçüde aydınlatan bir ışık çevresine saçtı. Bu mucizeleri Firavun ve çevresindekiler görünce Firavun'un böyle tereddüt geçirme durumu oluşmasın diye Firavun'un yanındaki koltuğunu korumaya çalışan bir kısım güçlü adamlar dediler ki bu çok büyük bir sihirbaz, sen bütün Mısır halkının içinde var olan sihirbazları topla, Harun ve Musa'yı da burada beklet, o sihirbazlar gelsinler, bunları bir yarıştıralım. Bu halkın, Mısır'ın sihirbazları Musa'yı yenerler. Böylece biz de Musa'nın iddiasının sahte olduğunu ispatlamış oluruz aleyhissalatü vesselamın. Nitekim Firavun bütün sihirbazları çağırdı. Musa aleyhisselam ile sihirbazlar Firavun'un meclisinde tabiri caiz ise yarışa gireceklerdi. Sihirbazlar Musa aleyhisselamı duymuşlar. Firavun'un sarayında yetiştiğini biliyorlar. Dediler ki Musa aleyhisselama, istersen önce sen sihrini ortaya koy, istersen de biz koyalım. Musa aleyhisselam onlara dedi ki önce siz sihrinizi yapın, sonra ben mucizemi ortaya koyarım. Sihirbazlar ellerindeki bütün halatları, içlerine civaları doldurmuşlar. O civalarlı, civa dolu olan halatlar yerlere atılınca civanın ısınmasıyla halatlar hareket etmeye başlamış. Bir kısım sihirler, göz boyama işlemleri yapmışlar. Neticesinde o Firavun'un o koskoca saltanat salonu bir anda yılan deryasına dönmüş. En son Musa aleyhisselam elindeki bastonu bırakınca Allah-u Zülcelal'in izniyle o ağaçtan olan baston koskocaman bir yılana dönüşmüş. Orada bulunan sihirbazlara ait bütün ne var ise hepsini yutmuş. Sihirbazlar bunun bir sihir olmadığını, mucize olduğunu hemen fark etmişler. Ansızın bu görmüş oldukları mucize karşısında yere secdeye kapanmışlar ve sadece secdeye kapanmakla kalmamış, Allahu Zülcelal'e iman ettiklerini haykırmışlar ve demişler ki biz alemlerin Rabbi olan Allah'a, Musa ve Harun'un Rabbi olan Allah'a iman ettik.
Bu durumu görünce Firavun, mağlubiyet onun önüne çıkınca, çünkü mucize, Allahu Zülcelal'in mucizesi karşısında Firavun'un sihirbazlarının başarılı olması mümkün değil. Firavun son derece hiddetlenmiş, çevresindekilerin de teşvikiyle bu yeni iman eden eski sihirbazlara sizi öldüreceğim, size şunu yapacağım, size bunu yapacağım, sağ elinizi sol ayağınızı kesip sizi haça gereceğim demiş. Sihirbaz, önceki sihirbaz, şimdiki Müslüman, taze Müslümanlar da dönmüşler ve demişler ki biz Rabbimize yöneldik, sen bize ne yaparsan yap, biz Rabbimize döndük. Ve dönmüşler, Ya Rabbi sen bize sabır ver, bu zalimin bize yapacak olduğu kötülükler karşısında sabırla sana teslimiyette bulunalım ve o sabır üzere ölerek şehit olarak senin huzuruna gelelim. Tabi bu cümleler o kadar hızlı geçiyor. Orada Firavun'un çevresinde bulunan güç sahibi insanlar, makam sahibi insanlar bir ara Firavun'un neredeyse Musa aleyhisselamı ve yanındaki insanları Mısır'dan çıkmaya izinli sayacaklarını düşünüyorlar. Ve dönüyorlar. Diyorlar ki Firavun'a ve kâlel mele'u min kavmi Firavune. Bugün işte yüz yirmi yedinci ayeti kerimede Firavun'un halkından olan üst düzey yöneticiler dediler ki, kime diyorlar? Firavun'a diyorlar. Etezeru Musa ve kavmehu. Musa'yı ve onun halkını, İsrailoğullarını Mısır'dan çıkmaya serbest bırakacak mısın? Eğer böyle bir şey yapacak olursan ne olur? Ne yapmak üzere serbest bırakacak mısın? Liyufsidu fil ardı. Yeryüzünü ifsad etsinler. Mısır diyarını, bu Mısır diyarındaki insanların fikirlerini çelsinler. Onlara Allah'ın varlığını anlatsınlar. Böyle bir yanlış yapsınlar diye onları serbest bırakacak mısın? Daha ve yezerake ve alihetek. Seni terk edip, sen onlardan çünkü ekonomik olarak istifade ediyordun. Onlar bir iş gücü idi. Onları bırakırsan onların iş gücünden istifade edemeyeceksin. Ekonomik olarak onlardan beslenemeyeceksin. Bir de senin ilahlarını da bunlar aşağılayacaklar. Çünkü Firavun Mısır'da yaşıyor. Mısır'da çok fazla tanrı var. Firavun da Tanrı'nın oğlu olarak tanrı oluyordu. Her Firavun kendisini tanrı kabul etmiş. Onun oğlu da tanrı oluyor. Firavun ölünce, yok olunca yerine oğlu geliyor. Ebediyeti simgeleyebilmek için de, tanrıların yokluğunu güya vurgulayabilmek için de mumyalıyorlar onları. Nasıl bir dünya, nasıl bir anlayış ise.
Böyle bir akıl veriyorlar. Diyorlar ki sakın ha Musa'yı ve onun halkını Mısır'dan çıkmaları konusunda serbest bırakma. Onlara fırsat verirsen yeryüzünü ifsad ederler. Önce Mısır'dakilerin inançlarını değiştirirler. Sonra senin imkanlarının tamamını ortadan kaldırırlar. Böyle bir yaklaşım sergileyince Firavun dönüyor bunun üzerine ve oradakilere diyor ki Musa aleyhisselam ve onunla beraber olan halka, Kale, Firavun şöyle söyledi. Senukattilu ebnâehum. Öyleyse bilin ki yakında senukattilu, kesinlikle öldüreceğiz ebnâehum. Senukattilu, öldürteceğiz. Yani askerlerime emir vereceğim. Kesinlikle öldürteceğim. Kimi? Ebnâehum, İsrail oğullarının erkeklerini ve nestahyi, sağ bırakacağım, sağ bıraktıracağım. Kimi? Nisaehum, onların kızlarını ve kadınlarını. Şimdi o kadar enteresan bir nefret ve kin var ki erkeklerini öldürecek, soyun devamını bitirecek, kadınlarına hayat hakkı tanıyacak, onların her türlü nimetinden istifade edecek. Ve devamında da şunu söylüyor, kendisine o kadar büyük bir gurur ve gibi kibri var ki, ve inna, şüphesiz biz fevkahum, onların üzerinde kahirun, gerçekten çok güçlüyüz. Yani biz onların üstünde bir milletiz. Onlar bize göre aşağılık bir toplumdur. Onlar bizim karşımızda direnmeye takat yetirecek kadar güçlü değildirler. Bunları biz yaparız diye kendi kendine orada bulunanlara da seslenerek gücünü vurgulamaya çalışıyor. Kibrini ortaya koymaya çalışıyor. Bunun üzerine Musa aleyhisselam, Kale Musa, Musa aleyhisselam seslendi. Kime? Li kavmihi, kavmine şöyle söyledi. Ey halkım, istainu billahi, Allah'a sığının. Allah'tan yardım talep edin. Bu zalim karşısında, bu Firavun karşısında Allah'tan yardım talep edin. Vasbiru, vasbiru ve sabredin. Bunun yapacak olduğu kötülüklere karşı Allah'tan yardım talep edip sabredin. <clears throat> Neden böyle bir nasihatte bulundu? Sonraki cümle bunu anlatıyor. İnnel arda lillah. Bilin ki yeryüzünün tapusu, yeryüzünün sahibi Allah'tır. Yeryüzü Allah'ındır. Yurithuha men yeşâ'u min ibadih. Yeryüzüne <clears throat> affedersiniz, kullarından kimi dilerse yeryüzünü ona verir. İnsanoğlu şöyle düşünüyor. <clears throat> Çok akıllı olanlar çok büyük paralar kazanırlar. Öyle bir şey yok.
Evet, koşar peşinde ama çok akıllı olanların kazanacağını kimse söylemiyor. Ekranlarda görüyorsunuz, başka yerlerde görüyorsunuz. Bütün televizyon programlarında parayla ilgili, şununla ilgili pek çok konuşan var. Ama Allah kime dilerse ona veriyor. Evet, onlar da koşuyorlar, koşmuyor değiller. Ama her zaman her koşan istediği neticeye erişemiyor. Musa Aleyhisselam da orada İsrailoğullarına moral vermek, o günkü Müslümanlara moral vermek için diyor ki, siz Allah'tan yardım isteyin, sabırlı olun. Firavun'un yaptığı yanlışlıklara, size karşı yaptığı zulümlere karşı sabırlı olun. Bilin ki yeryüzü Allah'ındır, orayı kullarından dilediğine verir. Vel akıbetü lil muttakin. Şunu da unutmayın. Sonuç, hani bizde bir söz vardır, son gülen iyi güler deriz ya. Allah Celle Celaluhu burada buyuruyor ki, sonuç, hayra giden sonuç, Allah'ın razı olduğu sonuç, gerçekten Allah'a hakkıyla kulluk edenler için yaratılmıştır. O gün Müslümanlar Musa Aleyhisselam'a teslimiyetlerini arz ettiler. Musa Aleyhisselam'a teslimiyetlerini arz ettikleri için Musa Aleyhisselam'ın onlara nasihatini unutmamamız lazım. Bizim için de bugün geçerli. Allah'tan yardım edin ve başınıza gelen bu sıkıntıya sabredin. Yani dinden dönmeyin. Sıkıntılar sebebiyle bazılarının yaptığı gibi Allah'tan uzaklaşmayın, peygamberden uzaklaşmayın, Kur'an'dan uzaklaşmayın. Bilin ki yeryüzünün sahibi Allah'tır Celle Celaluhu. Onu dilediğine verir. Bazen bize vermesi imtihan olur, bazen bize vermesi ikram olur. Her servet sahibi, her imkan sahibi çok büyük imkana kavuştuğunu düşünmemeli. Bazen o imkanlar insan için ağır imtihanlar haline gelir. Allah-u Zülcelal her birimize kaldırabileceği imtihanları versin. İmtihan etmesin bizi ağır şekilde, bize sıkıntı vermesin, bizi taşıyabileceğimiz yük ile muhatap etsin, ızdırap ile muhatap etmesin. Biliyoruz ki biz gerçekten Rabbimizin huzurunda teslimiyetimizi arz edersek, sonuçta başarıya erişen, Rabbimizin rahmetine kavuşan, cennete erişen kullar bizler olacağız. İnşallah bizler müttakilerden oluruz. Yarın inşallah kalan kısımdan devam edeceğiz. Mevla Teala cümlemizin Ramazan-ı Şerifini bereketli eylesin.
Evveli rahmet olarak anlatılan ilk on günü bugün itibariyle bitirmiş oluyoruz. İnşallah yarından itibaren ortası mağfiret, yani bol bol tevbe edeceğimiz günler, Rabbimizin affını isteyeceğimiz günler geliyor. Bu on gün boyunca Rabbimizden kendi adımıza, kardeşlerimiz adına, çoluk çocuğumuz adına ve bütün Müslümanlar adına Rabbimizin affını niyaz edeceğiz ve bütün insanlığın hidayet bulması için de Rabbimizden niyazda bulunacağız. Mevla Teala günümüzü bereketli eylesin. Cumanız şimdiden mübarek olsun. Allah'a emanet olun. El Fatiha.